Evet, yaka biyesi yapıyoruz. Görünmeyen yaka biyesi. Yakamızın, kumaşımızın ya ürünümüzün yüzü bize bakıyor. Bu verevine kestiğimiz parçayı yüzünü yüze gelecek şekilde getiriyoruz. İğneliyoruz. Ve şuradan 1 santimden dikiyoruz makinede. Şimdi diktim. Bütün etrafını yakanın diktim. Böyle yuvarlak yaka. Şimdi böyle çevireceğim. Şöyle esnetmeden dışa doğru burayı ütüleyeceğim. Ve şu şekilde çevireceğim. Ütüleyip geliyorum. Şimdi ütüsünü de göstermek istedim. Bunu böyle şöyle esnete esnete uzatarak değil de yakanın şeklini vere vere ütüleyeceğiz şöyle. Yakanın şeklini vere vere ütüleyeceğiz. Yoksa bütün formatını yakanın bozmuş oluruz. Yani çevireceğiz. Bu tarafını da aynı şekilde şöyle yakanın formunu vererek ütüleyeceğiz. Ütüledikten sonra şöyle 1 santim kıvıracağız. Tabii şu yana gelen kısmını içeri kıvırıp böyle ütüleyeceğiz. Böyle 1 santim 1 santim. Yine böyle açarak değil, yakanın yine formunu, bu formunu bozmadan ütüsünü yapacağız. Şimdi ütülediğimiz, bakın böyle ütüledik. Burası terste kaldı. Tam şuradan şöyle dikeceğiz. Dikip geliyorum. Evet, şu şekilde diktik. Bakın. Şöyle oldu. Şimdi ne yapıyoruz? Eğer burada fazlalıklar kalırsa o fazlalıkları kesin. Ben de fazlalık kalmadı. Şimdi bunu tekrar bu şekilde ütülüyoruz. Yine tabii formunu bozmadan ütülüyoruz. Bu şekilde. Sonra da buradan üst dikişimizi çekiyoruz. Evet, finalde bu şekilde.